Merhaba sevgili Turkish Secrets kanalı takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Keyifle izliyorum. Barış Baktaş'ın ruhunun derinliklerinden bir itiraf. Yaşadığım bu aşk bana her şeye mal oldu. Barış Baktaş. Yakışıklı, yetenekli ve manşetlere çıkan bir adam. Ama bugün bu sayfalarda gördüğünüz Barış bambaşka bir adam. Artık kırmızı halılarda poz veren, reklam panolarında gülümseyen Barış değil. Bugün size iç dünyasını ortaya döken, ben olmak için her şeyimi kaybettim diyen bir adamdan bahsedeceğiz. Barış Baktaş, yakın zamanda sosyal medyada sadece hayranlarını değil, meslektaşlarını da duygulandıran bir mesaj paylaştı. Bu mesaj bir bildiri değildi, bir itiraf değildi. Bir manifestoydu. Ruhunu, geçmişini, acısını ve dönüşümünü kağıda döken Barış, özünde sessizliğin sesi oldu. Güvercin, olacağın kişi bir bedelle gelecek. Barış yazısına bu cümleyle başladı. Satır aralarında gizli fırtınalar kopuyordu. Kariyerinin zirvesindeyken kalabalığın içinde en yalnız anlarını yaşadığını ilk kez açıkça itiraf etti. Şöyle ekledi. Bu süreç bana sevdiğim insanları, alıştığım yerleri, hatta geçmişteki Barış'ı kaybettirdi. Gerçekten büyümek için kendimi parçalamam gerekti. Bu sözler, yıllar önce Türkiye'de parlayan ve ardından Avrupa'nın gönlünü fetheden adamın artık bir imaj olmak istemediğinin açık bir ifadesiydi. Kırık kalp. Aşk mı bedel mi? Elbette bu satırların merkezinde bir kadın var. Gülüm. Avrupa'da tanıştıkları ilk günden beri göz önünde olan bu ilişki Barış için bir dönüm noktasıydı. Ama belki de en pahalısıydı aynı zamanda. Herkes Gülüm'le evleneceğini sanıyordu. Oysa Barış, satır aralarında bunu itiraf ediyordu. Sevilebilmek için memnun etmeyi öğrendim. Uyum sağlamak için susmayı öğrendim. Ama şimdi üzerime çok ağır geliyor. Barış, bu sözlerle ilişkisine ve kendisine kocaman bir ayna tuttu. Ve o aynada gördüğü yansımanın artık geçmişindeki Barış olmadığını fark etti. Hilal, büyümek acıtıyor, yalnızlık ve kendini yeniden keşfetmek. Barış'ın sözleri sanki bir kişisel gelişim kitabından fırlamış gibiydi. Fakat bu dizeler sadece bir kurgu değildi.
Gerçek bir içsel dönüşümün kanıtıydı. Yalnızlığın aynı zamanda bir öğretmen olduğunu, geceleri onu uyutmayan, kendine yüzlerce kez sorduğu sorularla büyüdüğünü söylüyor. Bu kadar çok şeyi kaybetmeye değer mi? Ve ardından mideye yumruk gibi inen bir cümle geliyor, yeter. Bitti. Ben bittim. Barış Baktaş'ın sessiz, eski benliğine vedası. Bir çığlık. Yıllarca yakışıklı oyuncu sıfatı altında bastırılmış bir ruhun özgürlüğe doğru attığı ilk adım. Parlayan Yıldız 2025'ten Barış Baktaş, kendi gerçeğiyle barışan adam. Barış artık hiçbir şey olmak istemiyor. Sadece kendisi olmak istiyor. Kolay mı? Hayır. Kendi deyimiyle, birini sevmek için önce o kişiyi tanımalısınız. Ve şimdi, Barış ilk kez kendine bakıyor. Başkalarını mutlu etmek için yaşayan o yaşlı adam gitti. Yerine ne geldi? Daha fazla cesaret, daha az suçluluk, daha az beklenti.